Gel Ahmet gel. Otur şöyle soluklan. Muhsin, söyle kızlara bir çay demesinler. Bir de benim aşırtman takımından versinler çocuğa. Baksana haline, düşe kalka leş gibi olmuş.
Tamam, baş üstüne hacım.
Ahmet, acıyor mu yani? Vurdu mu sana?
Yok hacım, vurmadı. İstese vururdu da itliğine koşturdu namussuz. Vallahi bir ara ciğerim düşecek sandım ha.
Sen hiç merak etme. Ben ona bunun hesabını soracağım. Gün ola, harman ola. Heh.
Hacım sen beni keseceksin değil mi?
O ne demek Ahmet ya?
Hani böyle kurbanda koyunu önden alırlar da on gün yedirirler, içirirler, severler falan. Sonra bayram sabahı şah diye vururlar bıçağı boynuna. Öyle mi?
Tövbe estağfurullah ya. Şuna bak ya. Kesmek diyor, kurban diyor. Kurban olurum ben sana.
Bir şey değil mi? Çok etkilendim.
Manyak seviyorsun ondandır.
Ne yalan söylemeyeceğim. Çok romantikti.
Romantizm anlayışın biraz ürkütücü yalnız. Bir uzmana mı görünsen?
Uzmanım sensin. Kim o adam? Hacı getirdi buraya, burada kalacak galiba. Yediriyor, giydiriyor falan.
Kendi gibi şerefsizin teki de o yüzden. Soyundan biri eksilsin istemiyor o yüzden besliyor.
İstiyorsan bir çizik atayım gırtlağına bak. Biliyorsun iyi bıçak kullanırım.
Yok o hemen ölmeyecek. Onun günahları çok. Tek tek ödeteceğim faturasını.
İlk faturayı ben tahsil edeyim işte.
Ya sen mafya dizileri falan mı izliyorsun?
Biraz. Bazen. Ama raconu biliyorum değil mi?
Biliyorsun biliyorsun. Ama dikkatli ol, çok yaklaşma ona. Çamur gibi bir şeydir. Üstüne sıçrar fark etmezsin bile. Tamam.
Firuze! Firuze!
Beni çağırıyorlar. Benim şimdi kapatmam lazım.
Tamam dikkat et.
Firuze! Firuze! Heh. Gelin. Akşama misafirimiz var. Şöyle güzel bir elbasan tava yapın. Ahmet. Ahmet.
Efendim hacım.
Yanında başka bir şey ister misin?
Vallahi yanına da şöyle şehriyeli bir pilav olsa değil mi hacım? Tereyağlı.
<laughs> Tamam. Ee, kızım bir elbasan tava yapın. Bir de böyle bol tereyağlı, güzel, şehriyeli bir pilav.
Olur baba.
Tereyağı az kalmış. Şehriye de yok. Onları aldır sonra başla yemeğe.
E çocuklara söylesen onlar alıp gelse biz de o sıra hazırlamaya başlarız.
Elimi bile sürmem. Babam sana söyledi, sen yapacaksın. Hadi kolay gelsin. Hatta gelmesin.